Merhaba arkadaşlar. Bugün yine zor çizimlerden birini yapacağız. Bir oval ya da elips bir üç boyutlu yüzeyin üstüne sarmal bir nesne oluşturacağız. Bunun için kullanacağımız tezgahlar Part Design, Part, Sketch ve Curve Workbench. Daha önce bahsetmiştim Curve Workbench'i. Burada Tools'ta Add-ons Manager'dan bekliyoruz açılmasını. <clears throat> Evet, iki tane de update'imiz varmış. Buradaki Curve bölümünden, evet, Curve Workbench'i buradan yüklüyoruz. Yine bir update gelmiş buna. Şu update'leri de yapalım. Evet, güncellemeleri yaptık. Bu güncellemeler önemli çünkü bazı hatalar düzeltiliyor. Tekrar açıyoruz. O İzmir'de hava güzel, yağmurlu. Bekliyoruz açılmasını FreeCAD'in. Evet, açıldı. Şimdi boş bir dosya oluşturuyorum. Şimdi kullanacağım Part Workbench'i. Şimdi Sketch'e girdim. Şuradan yandan görünüşte şöyle oval bir nesne oluşturayım. Oval şöyle, hatta şunu kullanabilirim. Yani daha şey olsun. Şöyle bir obje. M'ye basarak burada arch yapılandırması oluşturabiliyorsunuz. Bakınız. Böyle bir tuhaf bir nesne oluşturdum. Pardon, şöyle değil, şöyle yapacağız. Yine hatalı oldu. Şuradan şöyle bir yay çiziyorum. Aynen şunu, şunu, şu birleşmedi. Neyse, şimdi birleşir. Şundan da şunu birleştiriyorum. Böyle bir yay çizdim. Bunu revolve komutuyla çeviriyorum. Nerede benim sketch'im? Evet. Şurada part modülünde bu işlemi yapıyorum. Revolve burada.
Center bu. Z direction diyor. Hayır, biz X direction'da çevireceğiz bunu. Buradan X direction'a tıklıyorum. Buradan referans da seçebilirsiniz. OK diyorum. Evet, şöyle şeklimiz oluştu. Böyle bir şekil oluştu. Şimdi bunun yüzeyine bir spiral nesne oluşturacağım. Bunu nasıl oluşturacağım bir görün. Şimdi buradan şeyi seçiyorum. Pardon, neredeydi o? Part Shape Builder Primitive Plane. Evet, spiral. Spiral, elips, helix. Evet, helix koyacağız. Helix. 3D view diyelim. Burası pozisyonumuz. Şuradan yükseklik, height, radius. Radius'umuz mesela ne olsun? 100 olsun. Şimdi tam bilmediğim için öyle sallıyorum. Yüksekliğimiz şurası da 200 olsun. Pitch dediği de bu da 50 milimetre olsun. Create diyelim. Evet, böyle bir şey oluşturdu. Görüldüğü gibi yanlamasına yaptı. Biz şimdi bunu düzelteceğiz. Map mode şeyi şuradan şurayı tıklıyorum. Evet, gördüğünüz gibi düzeldi. Şimdi Solid <clears throat> Helix'e geldim yine. Şuradan Map Reverse, evet, içe geldi. Şu anda göremiyoruz onu. Ben şimdi onu büyüteceğim. Radius, bunu 200 yapalım. Evet. Şöyle 200 oldu. 100 olsa bu. Evet. Yükseklik de 500 olsun. Hatta 800 olsun. Evet. Şöyle çıksın. Hala şunun dışında kalması lazım. Yani bunun dışına çıkması lazım. Radyusu 250 alalım. Evet, şu anda oldu. Şu anda pitch'ini bunun 400 yapalım. Şöyle birkaç tur atsın yeter. Evet, şöyle bir nesne oluşturdum. Bakınız, nesneyi görüyoruz. Şimdi burada bir çizgi çizeceğim. Nereden? Şurayı tıklıyorum.
Şu noktadan buraya. Close diyorum. Evet. Şimdi burada şeyi kullanacağım. Sweep komutumu kullanacağım. Şimdi sweep sketch'imiz ne? Şu. Yani sweep profilimiz. Create solid değil, FreeNet sweep pattern'ımı işaretliyorum. OK, down. OK diyorum. Bakın şöyle bir şeklimizi oluşturdu. Böyle bir şekil oluşturdu. Şimdi ne yapacağım bunu? Bu ikisinin <clears throat> kesişimini alacağım. Ya da şöyle yapabilirsiniz. Slice apart yapabilirsiniz. Kesişim yapabilirsiniz. Yani şuradan, pardon, bunu yapmayacaktık. <laughs> Şöyle slice apart yapalım. Evet. Şu anda bakın şurada bir çizgi oluştu. Şimdi şekli de göstereyim size. Bizim aslında revolve'ümüz burada hala. Şimdi biz burada neyi kullanacağız? Niçin bunu yaptık? Şuradaki çizgiyi kullanmak için. Şimdi burada bu dış yüzeyinin, yani bizim revolve ile yaptığımız cismin dış yüzeyinin şeyini, profil çizgisini oluşturdu. Şimdi ne yapıyoruz? Curve Workbench'e geçiyoruz. Geçtik. Şunu kapatalım. Şimdi bu çizgiyi ben şey haline getireceğim. İşlem yapılabilecek bir çizgi. Evet, bu kadar. Bunu Curve Workbench'te şu komut yapıyor. Bu komut gerçekten çok kullanışlı. Pipe Shell Profile. Tıklıyorum. Bakınız bu çizgim artık benim şeyim oldu. Bunu saklayayım. Evet, bunu açayım. Sonra efendim şunlara da ihtiyacım yok. Bakın böyle bir profil oluşturdu. Evet, şu anda profilimizi yaptık. Bu aşamaya geldik. Yapacağımız şeyler çok basit. Önce bunu bir curve haline getiriyoruz. Bakın burada Curve Extended ve Join Curve var. Biz Join Curve komutunu kullanarak bunu bir curve haline getiriyoruz. Ve diğer komutumuzda şuradan Curve Extended diyerek iki ucundan bunun uzamasını sağlıyoruz. Uzadı mı? Hayır, uzamadı. Tekrar seçiyorum. Evet. Şu anda uzamış oldu. Bakın şimdi buradaki ayarlara bakalım. Straight length start, yani başlangıç noktası. Bunu 40 diyelim mesela. Bakın bu uzadı. Artı bunun şey ayarı da var burada. Mesela bunu G2 curvature dersek bu şeye uygun olur. Gelen hatta uygun yapmış olur. Çıkışını da 30 diyorum. Bunu da G2 curvature diyorum. Bakınız şöyle. Buradan çıktı. Şöyle kıvrıldı. Şimdi bu hale geldikten sonra hatta bu başlangıcını 60 falan yapalım. <clears throat> Sketch'imizi burayı oturtacağız. Yani profil sketch'imizi. Geldim. Şöyle şurayı tıkladım. FBNet değil. Normal to Edge diyorum. Bakınız geldi. Şimdi burada daire yapabilirim. Kare yapabilirim. Ben daire yapmayı seçiyorum. Şöyle bir daire yapalım. Evet. Okey. Şu anda bu da tamam. Şimdi part modülüne geliyorum. Tekrar buradan sweep komutuma tıklıyorum. Profilimi seçiyorum. Ondan sonra path'ı curve'umu seçiyorum. Yani bu sweep yapacağım path'i seçiyorum. Şunu açalım biraz. Down diyorum. OK diyorum. <clears throat> Bakın bu işlemi gerçekleştirdi. Gayet de güzel oldu. Şimdi bunu array komutuyla çoğaltalım. Nereden? Draft'ta geliyorum yine. Bunda anladığım kadarıyla ufak bir şey var. Site yoktu. Tekrar oluşmuş. Yani normalde bunu benim polar array dediğimde bu yüzeyden çoğaltması gerekir. Buradan yapıyor. Çok da önemli değil. Biz şimdi tekrardan bunu x ekseninde olacağı için bizim merkezimiz x eksenine çevireceğiz. <clears throat> 0 diyelim. Bunu da. Evet, şöyle bir nesne oluştu. Bunu arttırabilirsiniz istiyorsanız. Ben şu anda bu kadar yeterli benim için. Bunu ne yapacağız?
Bunu buradan part bölümüne geçeceğiz. Compend yapacağız. Bakın bu tek parça oldu bu sefer. Şimdi bundan bunu çıkaracağız. Çıkar diyorum. Umarım çıkarır. Evet, çıkardı. Şimdi şu fazlalıkları bir keselim. Görün. Şey yapalım. Şunlar görünmesin. Evet sevgili FreeCAD severler ve izleyiciler, bakınız şöyle bir yüzey oluşturmuş oldum. Bu eğri yüzeyin üstüne bunu sarmış oldum. Evet, zor mu? Hayır değil. Çok da kolay yani. Sadece burada ekstradan Crew Workbench'e ihtiyacınız var. Her zaman söylediğim gibi FreeCAD'de hemen hemen çizilemeyecek bir şey yok. Önemli olan nasıl çizeceğinizi biraz düşünmek. Diğer yazılımlar evet çok fazla özellik sahibi ama FreeCAD'de de az özellik yok. Çok fazla var hatta. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu burada sonlandırıyorum. Herkese iyi çalışmalar, FreeCAD'li günler diliyorum.